Annem bu kutuyu bana boş boşuna yollamadı Menekşe. Bu rakamlar kesin bir şey ifade ediyor.
Kasa şifresi falan mı acaba? Hani filmlerde olur ya.
Olabilir.
Ama niye böyle bir kutuya yazıp yollasın ki? Mektuba yazardı. Al oğlum bu kasanın şifresi derdi.
Belki başka birinin eline geçeceğinden korkuyordu.
Kimin mesela?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor. Önemli değil, sor.
Halil gerçekten kendini temize çıkarabilecek mi?
Onun için uğraşıyoruz ya işte.
Halil temize çıkarsa sizin sahip olduklarınız elinizden gidecek ama değil mi?
Halil'e ait olan hisseler iade edilecek.
Peki her şey sizin üstünüzdeyken niçin sizinle uğraşmadılar da hala Halil'le uğraşıyorlar?
Uğraşmadıklarını ne biliyorsun?
Uğraştılar mı?
Halil daha çocuk, ben koskoca Mithat Ateş'im. Kolay bir lokma değilim onlar için.
Bir onlar lafıdır gidiyor. Kim bu onlar bir anlayabilsem.
Halil'i öldürmeye çalışanlar, Halil'i öldü gösterenler, şirketimi ele geçirmek isteyenler. Yakında hepsinin hakkından geleceğim.
Bu kutuyu sana yolladıktan sonra annenle hiç konuşmadınız mı?
Son görüşümde onu. Arabayı kullanıyordum ben. O da yanımda oturuyordu. Kaza geçirmeden birkaç dakika önce İsviçre'ye bir kargo yolladım dedi. Bir kutu. Çok önemli. Çok. Birkaç dakika sonra kaza geçirdik. Annemin son sözleri bu kutuyla ilgiliydi.
Yazık.
İstanbul'dan kaçtıktan sonra İsviçre'ye gittiğimde elime alabildim bu kutuyu. Anneme dokunuyor gibi oldum. O günden beri de yanımdan ayırmıyorum. O gönderdiği için önemliydi. Ama onun için niye bu kadar önemliydi? Bana niye boş bir kutu göndermişti? Anlayamıyordum bir türlü. Dün gece tesadüfen bu rakamları görünce belki bir anlamı var dedim.
Mostar resminin altındaydı bu rakamlar. Resim sonradan yapıştırılmış değil mi? Bosna ile mi ilgili acaba? Böyle bir mesaj mı?
Ben de düşündüm. Dün gece internetten Bosna'ya baktım. Bu rakamlar acaba bir adres mi diyerek sokak numaralarıyla karşılaştırdım. Bir anlamı yok yani, başka bir şey.
Acaba ne? Ben de çok merak ettim şimdi.
Neyi merak ettin?
Ödümü koparttın.
Baş başa oturmuş hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz öyle?
Anneme anlatıyordu Menekşe'ye.
Yazık. Tanışamadığın için çok şanslısın. Muhteşem bir kadındı.
Tahmin ediyorum. Halil'in annesi olduğuna göre.
O da seni çok severdi. Bayılırdı sana. Benim gibi.
Ee, kahvaltı etmiyor muyuz?
Ah. Hazırlarsan edeceğiz. Uyanmanı bekliyorduk hanımefendi.
Yok canım.
Hadi hanımlar ya, karnım acıktı gerçekten. Hadi bir şeyler hazırla da yiyelim.
E şimdi sordum, istemedin.
Zeynep azapta gerek, o hazırlasın.
Bana bak.
Ne oldu? Kızdın mı?
A, a, yapma.
Aa, affedersin.
Affedersen bir daha yaparsın.
Durakta ineyim ben. Eyvallah.
Hı.
Kadir Doğan Türk'ün yakınları siz misiniz?
Aha.
Evet, babasıyım ben. Bitti mi ameliyat?
Bitti.
Nasıl doktor bey? Oğlum iyi mi?
İyi olacak inşallah.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Böbreğin birini almak zorunda kaldık. Çok kan kaybettiği için diğer böbreği de kötü durumda. Bir süre sonra işlevini yitirebilir.
O zaman ne olur?
Geçici bir süre diyalize alırız. Ama kesin olarak iyileşmesi için böbrek nakli gerekli.
Böbrek nakli mi?
Eve birilerini göndereceğim. Birkaç şeyim kalmış.
Teşekkürler.
Benim de üstüme başıma bir şeyler almam lazım. Abim gelsin, alışverişe çıkalım.
Benimkilerden giymeye devam edersin.
Teşekkür ederim ama olmuyor böyle, rahatsız oluyorum.
Neden? Bunun için dışarı çıkmaya gerek yok Menekşe. Aa, hem beni yalnız mı bırakacaksın?
Gider gelirim bir saat içinde.
Ne? Aha, bir saat. Ya Zeynep'inkinden giy işte. Ne var, gitme bir yere.
Peki. Çok ayıp oluyor sana, mahcup oluyorum.
Aa, Zeynep benim kardeşim sayılır. Mahcup olmana gerek yok. Değil mi Zeynep?
Hı hı.
Hı.
Teşekkür ederim.